Arkadaşlar bugün herşeyi yiyen adama tepki veriyoruz. Yani ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Geçen bölümde uzaylı yemişti o adam. Evet, bildiğiniz uzaylı yemişti. Onu da izlemediyseniz arkadaşlar yukarıda çıkan karttan hemen izleyebilirsiniz. Yani çok da lafı uzatmaya bence gerek yok. Adam bildiğiniz her şeyi yiyor zaten. Bu arada videodaki kanlar yani gerçek değil zaten. Onları söylememe gerek yok. Siz oradan like'ınızı ve abonenizi atarken ben de başlıyorum. Hızlı bir şekilde başlattım arkadaşlar. Evet. Bunu sakın evde denemeyin diyor. Steve var lan burada. Ve kılıç sallıyor lan Steve. Vay. İksir içiyor. Afiyet olsun abi. Zaten her şeyi yiyorsun sen. Aha, karnı acıktı. Karnı gurulduyor. Oğlum o Steve'i nasıl yiyeceksin ki sen? Aha, elli kesti. Vallahi kılıç elli kesti. Allah senin belanı versin. Kanını da içti yedi ya. Batıracağım mı direkt? Lan Steve. Domuz bile şaşırdı. Öyle batırılır mı lan Steve'e? Oğlum adam Steve'i kesti. Ulan adam kemikleriyle beraber yiyor Steve'i. Ya sen ne yapıyorsun abim ya? Vallahi adam yani gerçekten her şeyi yiyor. Adam Steve yiyor. Hatta Steve'in üstüne baharat döküp yiyor. Ya sanki etin üstüne baharat dökermişsin gibi. Lan adamı çiğ çiğ yedi be. Aa, karpuz yiyor lan. Karpuz var. Sulu sulu bir gömersin var ya derken çiçeğini veriyor burada. E kafasını mı yiyeceksin şimdi de? Zaten gövdesinden aşağısı gitti. Şimdi de kafasını yedi, evet. Lan domuzcuk da yazık orada böyle şaşırmış bakıyor be. Bir de tabağı süpürecek değil mi? Aha. Şimdi yeni videoya geçtik arkadaşlar sanırsam. Adam Steve'i yedi. Evet. Yine bir domuz var resimde. Hamurlar var sanırsam. Oyuncak hamur mu bu? Oğlum bunu izlemiş miydik lan biz? Yok lan, izlememiştik sanırsam. Çok emin değilim. Ne yapıyor adam? Abi sen ne yapıyorsun hamurla ya? Oğlum. Aa. Sandviç falan yapıyor sanırsam. Peki bir şey diyeceğim. Bunu izlemiş miydik biz? Çok hatırlayamadım ya. İlk bölümde izlemiş miydik ya böyle bir şey? Bir hamurla ilgili bir şey yani hatırladığım gibi de. Yo yo tamam, izlemedik. Bu farklı arkadaşlar. Bu evet, peyniri biraz daha farklıymış. Daha inceydi yani. Tam cheddar peyniriydi. Bu da normal peynirden kesiyor. Galiba sandviç yapıyor abimiz. Hamurdan sandviç yapıp yiyecek adam. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtin. Ben de çekerim tabii ki. O ne lan? Salam yapacak herhalde bunda. Lan domuz yaptı ya. Oğlum. Domuz mu koyacaksın? Abi ne yapıyorsun sen ya? Haram haram. Lan adam hamurdan domuzu ezdi. Abi onu koyma ya. Abi onu koyma ama bak ya. Onu yeme abi ya. Adam domuz yiyor ya.
Ne olacak? Bir de tost makinesiyle bastıracak mı? Eee nasıl? Kızaracak mı lan bu? Bastırıyor lan adam şu an. Omuz oradan bakıyor, şaşırmış. Arkadaşı gitti ya arkadaşlar. O ne lan? Oğlum içecek mi o? O nasıl içecek lan? Ne içti acaba? Adam peyniri de yiyor ya. Hamurdan peynir de yiyor ya. Bir de A S M R gibi he tam. Kaburtuluyor ya ağzını. Allah'ım ya Rabbim ya. Eee toz. Oğlum kızarmış lan harbi. Adamın eli meli yanıyor. Harbiden gerçek galiba. İyi yapmış ama ha. Abi a yaşıyor mu lan öyle o? Vallahi senin belanı vermesin, hamurdan sandviç yiyor ya. Bir de arasına domuz koymuş hamurdan. Ne yo, ben bunu çözemedim ya. Ketçap mı lan? Bu ne lan öyle? Adam sos herhalde o. Sosu bir tane şey verdi, evet. Bir parça verdi bitkisine. Abi bu ne abi? El, eline de hani onu da parmağını bir yalaman lazım bak. Parmağını da bulaştı o sostan. Evet onu da yala. Heh, aferin sana. Allah senin belanı versin. Midem bulandı ya. Domuz da hala bakıyor oradan ya. Tabii ki gerçek değil arkadaşlar bunlar. Yeni videomuza geçtik. Bu ne? He, bitkisi, bitkisinin kafasında inşaatçı kaskı var sanırsam. O çimento mu lan bu? Çimento aynen. Adam çimento mu yiyecek? Ay yaladı çimentoyu. Abi sen niye böyle her şeyi yiyorsun ya? Valla benim de canım çekiyor. Şaka tabii ki canım çekmiyor. Oğlum adam harbi çimento yiyecek lan. Peki bir şey diyeceğim. Bu videoyu gerçekten nasıl yapıyor acaba? Harbiden merak ediyorum yani. Gerçek eşyaları kullanıyor da herhalde yemeden böyle efekt falan veriyor sanırsam. Yeme efekti değil mi? Öyle bir şey olması lazım yani mantıken. Ama baya güzel yapıyor. Şimdi su mu kattı, ne yaptı? Onu sıvıya mı döndürecek tozu? Oğlum adam bar... Değil lan. Kova yedi adam. Onu döndürüyor. Mikser gibi. İçeride sıvı halde olacak herhalde çimento. De bitti mi lan? Oğlum harbi çimento yaptı adam lan. Adam bununla yol yapar be. <laughs> Abimiz de buradan bakıyor ne yapıyor bu diye. Abi sen peki onu ne yapacaksın tam olarak? E bunu yani Allah belanı versin senin, midem bulandı bak bu. Ay parmağı oğlum, bir de şey salyası gözüküyor ya parmağında. O da ayrı kötü ya. Adam tuğla dökecek galiba. Tuğla mı döküyorsun lan?
Abi sen bak midemi bulandırmaya başlıyorsun bak. İyi dedik, hoş dedik yani, neden midemi bulandırmaya çalışıyor ki? Adam tuğlayı kıtır kıtır yiyor. Lan oğlum fındık gibi yiyor lan, fıstık gibi yiyor adam. Harbi yiyor lan. Afiyet olsun abi de. Bize de ayırsan iyi oradan bir tane. Abi dur, bitti bitti, daha ne yiyeceksin? Poşeti de mi yiyeceksin? Adam poşetteki kırıntılar... Adam poşeti de yedi, evet. Poşeti yedi yani bildiğiniz. Bu ne lan? Bu nedir ya? Tabağı da süpür bari. Oğlum harbi süpürüyor adam tabağı. Abi böyle ye- yenir mi ya bu yemek? Böyle alacaksın eliyle bandıracaksın böyle elinle böyle aşağıdan geçirip e, yesen ya. Adam gidiyor şeyle yiyor ya. Bunun adı neydi lan bu arada bu aletin? Hatırlayamadım yani, anlamadım. Abi, abi onu da mı yiyeceksin? Oğlum adam şeyi de yedi ya. Bu nedir be? Oğlum adam tabağı mı bari süpürsün lan? Tabağı da süpürecek değil mi bu şimdi? Oo bu sertleşmiş bu arada. Çimentomuz sertleşmiş ve Allah belanı versin, adam çimento yiyor lan önümde. Oğlum bak harbi. Böyle hani yedi yiyince ağzı sesleri çıkarıyor ya, canım çekiyor ama. Böyle bir şey yenmez zaten. Sadece yemesi böyle şapırdatıyor ya. Ondan canım çekiyor. Kesinlikle canım çekmiyor bu arada. Oğlum adam taş tayıyor be. Her şeyi yedi adam. Bu arada videomuz bitmiş. Evet bitti video. Yani ben bu adamı anlamıyorum arkadaşlar. Bu adam yani daha fazla bence dememe gerek yok. Her şeyi yiyor lan. Garip bu adam. Bir de nasıl yapıyorsa güzel de yapıyor, böyle gerçekçi yapıyor. Kesinlikle evde denemeyin bu arada arkadaşlar siz. Onu da baştan belirteyim sakın ha. Deneme gerek var mı yok gibi. O zaman videomuzun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Videomuza keyif aldıysanız like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ekranda çıkan iki videoları kesinlikle izleyin arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.